İnşallah tüm engelleri omuz omuza hep birlikte aşacağız. İleride güzel günler bizim olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Sen mi yaptın bunları?
Evet, ben.
Hangisini?
Bu.
Ha, en güzelini seçmişsin ama. Bugün sadece farkındalık günü değil, birbirimizi daha iyi anlamanın, beraber olmanın ve engelleri gönülden ortadan kaldırmanın günüdür. Sevginin, dayanışmanın ve samimiyetin tüm engelleri kaldırdığını bir kez daha görüyorum. Hayatınızı kolaylaştıracak her adımı sizlerle birlikte atmak benim için büyük bir mutluluk. Çünkü siz bizim için çok değerlisiniz. Bu duygularla üç Aralık Dünya Engelliler Gününüzü en içten dileklerimle kutluyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum.